Kütahya'nın deprem riski, özellikle Kütahya merkezde tarım arazilerindeki yapılaşma depremde nasıl etkilenecek? Kütahya merkezde tarım arazilerine yapılan binaların olası depremde binaların çok çok büyük bölümü yıkılma, yerle bir olması yüksek. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Yeraltı suları ve tarım arazilerine sıvılaşma tehdidi. Kütahya Yoncalı bölgesinin deprem riski. Yapı mühendisliği konusunda uzman olan Profesör Doktor Alper İlki, Kütahya Yoncalı Kaplıca bölgesinin deprem riskini taşıdığını ve bölgenin zemin yapısının detaylı analiz edilmesi gerektiğini belirtti. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Zemin etütlerinin deprem riski altındaki yapılarda önceliklendirilmiş bir güvenlik önlemi olarak değerlendirilmesi gerektiğini ifade eden, yapı mühendisliği konusunda uzman olan Profesör Doktor Alper İlki, zemin sıvılaşması riski Kütahya'nın bazı bölgelerinde öncelikli olarak ele alınmalı şeklinde konuştu. Sıvılaşmanın yeraltı su seviyesi yüksek ve zemin yapısı kumlu olan bölgelerde daha fazla görüldüğünü söyleyen, yapı mühendisliği konusunda uzman olan Profesör Doktor Alper İlki, bu tür yerlerde yapılacak binaların daha derin temeller üzerine oturtulmasının sıvılaşma riskini azaltabileceğini ekledi. Deprem anında binaların zemin sıvılaşması nedeniyle ciddi risk taşıdığını belirten Profesör Doktor İlki, bu soruna karşı daha derin temellere oturtma ve zemin iyileştirme gibi yöntemlerin uygulanabileceğini ifade etti. Kütahya yeraltı su kaynakları ve geniş tarım arazileri ile öne çıkan bir şehir. Ancak bu özellikler deprem anında sıvılaşma riskini arttırıyor. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Yapı mühendisliği konusunda uzman olan Profesör Doktor Alper İlki, Kütahya'nın deprem riskini değerlendirdi. İlki, Kütahya yeraltı suları ve sıvılaşma riskiyle yüzleşiyor dedi. Kütahya zengin yeraltı su kaynakları ve geniş tarım arazileriyle bilinen bir şehir olmasına karşın bu özellikler depremler esnasında sıvılaşma riskini artırıyor. Yeraltı sularının yüksek seviyede olması, kumlu zemin yapıları ile birleştiğinde binalarda ciddi hasarlara neden olabilecek sıvılaşma etkisini ortaya çıkarabiliyor. Profesör Doktor Alper İlki, Kütahya'nın deprem riskine dair önemli açıklamalarda bulundu. Tarım arazilerindeki yapılaşma depremde nasıl etkilenecek? Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde tarım arazileri üzerine yapılan binaların depremler sırasında ciddi hasar gördüğüne dikkat çeken yapı mühendisliği konusunda uzman olan Profesör Doktor Alper İlki, bu tür yerleşimlerin yanlış bir yaklaşım olduğunu belirtti. Özellikle Kütahya gibi tarım potansiyeli yüksek ve deprem riski taşıyan bölgelerde tarım arazilerinin yapılaşmaya açılmasının uzun vadede hem ekonomik hem de çevresel açıdan olumsuz sonuçlar doğurabileceğine vurgu yaptı. Dayanıklı yapı inşa edilebilmesi için yüksek maliyetli mühendislik çözümleri gereksinimine rağmen şehir planlamasında tarım arazilerinin korunması gerektiği görüşünde. Sıvılaşmanın istenmeyen bir durum olduğunu vurgulayan yapı mühendisliği konusunda uzman olan Profesör Doktor Alper İlki, binaların sıvılaşmış zeminlerde yer değiştirmesi veya devrilmesi ciddi bir risktir. Ancak bazı durumlarda sıvılaşma yapının altındaki taban izolatörü gibi davranıp can kaybını önleyebiliyor dedi. Ancak bu etkinin rastlantısal olduğunu belirten İlki, binaların sıvılaşmaya karşı özel olarak tasarlanmasının gerekliliğini hatırlattı. Binaların incelenmesi ve depremde dayanıklılık testi. Kütahya'daki yapılar arasında önceliklendirme yapılması gerektiğini vurgulayan Profesör Doktor Alper İlki, özellikle eski binaların depreme dayanıklılık açısından incelenmesinin önemini dile getirdi. Bu süreçte sokak taraması gibi yöntemlerin yetersiz kalabileceğini belirterek detaylı analizlerin yalnızca dış görünüşe bakarak değil, kolon ve demir yapısının analiz edilerek yapılması gerektiğini belirtti. Profesör Doktor Alper İlki, sokaktan bakarak yapılan risk analizleri eksik bilgi verir. Her binanın iç yapısı ve beton kalitesi farklıdır. Depreme dayanıklı yapılaşma için detaylı teknik incelemeler şarttır şeklinde konuştu. Profesör Doktor Alper İlki, Kütahya'daki riskli bölgelerin belirlenmesinin yerel yönetimlerin öncelikleri arasında olması gerektiğini ifade etti. İlki, deprem riski taşıyan alanlardan başlamak üzere eski ve yıpranmış binaların depreme dayanıklılığı arttırılmalı. Fay hatlarına yakın alanlarda özel çalışmalar yapılmalı ve kaynaklar öncelikli olarak bu bölgelere yönlendirilmelidir diyerek Kütahya gibi yerleşim yerlerinde kapsamlı risk analizlerinin önemine dikkat çekti.